Selamlar. Şu an bir ilk yapıyorum. Daha önce hiç e, A E W ile ilgili bu tarz bir içerik yapmamıştım. Bu da sadece bir segmentin içeriği olacak. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Gece Dynamite vardı. <clears throat> Ve ben izleyemedim. Ve bugün sabahtan beri de dışarıda işlerim var. Anca şu an saat bayağı ilerledi. Anca bu saatte bu içeriği sizlere sunabiliyorum. Kusura bakmayın. Ee, kısa bir süre önce yaptım bunu. Hemen yapıp atacağım zaten. Şimdi daha önce zaten SmackDown'la Raw'la ilgili bir sürü şey yapmıştım. Böyle bu tarz reaksiyon tarzı falan içerik yapmıştım. Şimdi bu yapacağım aynısının A E W versiyonu, Dynamite versiyonu. Ancak şöyle bir şey var ki hani bunların kısa kısa parça özetlerini zaten e, koyamıyorum şey gibi, Raw'la Smackdown gibi. Ancak dün C M Punk birazcık e, aksiyona girdi diye bir haber aldım. Herhangi bir şey yemedim. Hani ne oldu ne bitti falan bilmiyorum. Sadece e, o segmenti izlemek istiyorum. Gerçekten bunu da izlerken sizinle beraber, siz de beni görün istiyorum. Çünkü ben ilk defa izleyeceğim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş.
Are you guys sick of me yet? 'Cause I gotta tell you, this is too good to be true.
Benden sıkıldınız mı diyor.
I could spend weeks, months just hearing cult of personality and coming out here and feeling that love.
Arada durdurabilirim. Bu aşkı diyor hissetmek için diyor böyle işte bayağı bekledim. Cult of, yani ses çok az geliyor bana.
I think there might be a, some people out there who get a little bit tired of it real fast, but I gotta say, guys,
Sıkılmış olanlar olabilir benden diyor ama
I'm not one of them, so I'm doing my best to enjoy this while it lasts.
ben onlardan değilim diyor. Tamam, çok güzel. Daha zaten buralardayım çekiyor ya, of.
'Cause I know on Sunday, just a few days away in this very same building, this could all end for me.
Pazar günü bu binada.
Looking at it realistically, guys, I haven't wrestled in seven years.
Geri dönüyor abi. Geri dönüyor oğlum, geri dönüyor adam. yedi yıldır güreşmiyorum.
I'm nervous.
Tedirginim.
Dare I use the word scared?
Korkuyorum demeyi çok... Yani korkuyorum demekten korkuyorum. <laughs> You still got it. You still got it diyorlar ya. Hala yapabilirsin falan. Göreceğiz. Görmemiz lazım. İşte ben de bunu görmek için o gece canlı yayındayım. Beklerim beraber. All Out'ta pazar.
But listen, knowing that Sunday this could all end, I wanna make a promise to you guys right now. I'm gonna promise you each and every single time I lace up my boots, I make a promise to you that every single time I come down that aisle, I'm gonna give you guys the best.
Size bir söz vereceğim diyor. Lan ne oluyor dedim ben de.
What's this all about?
Ben de niye yuhluyorlar dedim C M Punk'ı.
They threatened Punks.
Size söz veriyorum dedi. Bu ringe işte her o rampadan her geldiğimde dedi, gelirken dedi hakkını vereceğim derken ben diyorum niye yuhluyorlar?
Punks are running. And they're punking Punk right now is what they're doing.
<laughs>
And Garcia.
Doing anything for publicity to get their name out in, out in the lights.
Garcia. Oğlum adam yedi yıl sonra geldi, siz adamı aksiyona böyle mi sokuyorsunuz lan?
Garcia will be going with Darby Allin live this Friday night on Rampage, but they're not waiting.
Adam sopa yiyor.
Yeah, they're trying to stop the most anticipated pay-per-view that we've had in years, maybe ever.
Bacağı vuruyorlar. Bacağı vuruyor bak, sıkıntı. Sakatlıyorlar ha. Geldin o kadar.
It's a cowardly attack from three classless individuals on C M Punk, who didn't even have the chance to... Wait a minute.
Let's go.
Now what?
Beklediğimden az bir reaksiyon aldı yalnız. Darby, Sting. Abi Sting ya, ben Sting'i her gördüğümde tüylerim diken diken oluyor ya.
They're gonna
Sting bilmeyenler varsa benim ilk favorim.
Sunday night on pay-per-view.
İlk en sevdiğim güreşçi Sting'di yani. Triple H'le tanışana kadar.
Believe what we're seeing here.
Bendeki yeri o ikisinin çok ayrı o yüzden.
oh, go to war this Friday night on Rampage, but now
Darby. Oh, C M Punk da girdi aksiyona. Çok iyi be.
two point oh inside the ring.
İndir lan.
Right hands, right and left.
Yemin ederim özlemişim.
An ambidextrous whacker is C M Punk.
Bom bom bom. Sağlı sollu indir. Punch.
A tremendous flurry from C M Punk on
Look at Sting over there.
C M Punk.
Parker. Now Darby Allin
Scorpion Death Drop. Darby.
Take a look at this.
Come on.
Uh-oh.
The coffin drop, drop, and now look at this C M Punk.
<laughs> Darby'nin dive'lara bayılıyorum ya. Aha, go to sleep.
Good night.
Go to sleep.
Go sleep.
yedi yıl sonra.
C M Punk has got to process all this information.
Aha, Darby'ye bakıyor yalnız. Dur dur dur, araları gerilecek şimdi.
Greatest adversary.
Oh, my.
Oh, face to face.
They're signed to go one-on-one at the pay-per-view on Sunday.
Çok iyi be. C M Punk zaten gençlerle çalışmak için çok hevesli olduğunu söylemişti. Al abi, sana çalışabilecek en iyi adamlardan biri şu an A E W'da.
He would fight right now, I think. So would Darby.
Yeah, so would Darby, you're right. Look at this face.
Lan abi yok, girişmezler.
I cannot wait till Sunday.
O kadar belli ki girişmeyecekler.
Well, I don't know how much of a favor
Sting sakinleştirir. Sting o Sting şey, ben ben de sizin gittiğiniz yolda ben dönüyordum diyor.
those Yankees did a moment ago on Darby Allin.
Şu an orada takılıyor. Abi bak Sting'e bak, çok rahat, çok güzel.
They're on their own agenda. They're on their own mission.
Heh, Sting konuşacak.
Be good.
Mı? C M Punk'a mı verecek mikrofonu?
Pay-per-view, in the ring.
Sen bir geri çekil bakayım dedi. Dur dur. Bir dakika. <laughs> Onu bir çıkarayım da ringten diyor.
And now he gives Sting the floor.
Gel hadi öne çık dedi bak.
I gotta admit, I always did want to share a ring with you.
Kabul etmem lazım ki her zaman ringi seninle paylaşmayı istedim. Seninle beraber ringde olmak istedim.
Mucho respect, okay? Get that out of the way.
Respect, saygı.
Our paths never did cross. All these years have gone by and our paths never did cross, but that was then.
Tamam. Hiç dedi e, işte geçmişte hiç karşılaşmadık dedi. Yani yolumuz hiç kesişmedi dedi.
Now, and speaking of now, it felt really good to watch
Şu andan bahsedersek.
Happened right before my very own eyes.
<laughs> Çok iyi be. Sting dedi ki, vallahi söylemem lazım dedi. Çıplak gözlerdi. Bir Go to Sleep'ini görmek çok güzeldi be dedi. Çok iyi be.
It felt good to see a coffin drop right before my very eyes.
Coffin drop.
And it felt good to Stinger death drop somebody again.
Görmekte. Stinger Death Drop somebody again. Stinger ya.
It just felt good to clear traffic because we all have the same goal in mind. We don't want anything to stop this match at All Out on Sunday. We move traffic out of the way.
Sting diyor ki etrafı diyor böyle açmamız lazım diyor. Trafiği diyor açmamız lazım çünkü pazar günü All Out'ta biz beraber takılacağız diyor. Yani haberiniz olsun. O yüzden şu ortalıktakileri bir çekelim dedi.
And talking about getting traffic out of the way, that includes the Stinger.
Aa! Bu trafik dedi beni de kapsıyor dedi. Ben çekileceğim baba, siz ikiniz birebir indireceksiniz.
This Sunday,
Bu pazar
I know Darby's ready, and he's gonna face you mano y mano.
Mano y Mano ile karşılaşacak. Hazır olduğunu biliyorum Darby'nin. Sen de hazırsın.
Fist pump my partner here and walk back to the dressing room.
Fist pump yapacağız. Yapıp ben soyunma odasına gideceğim. Ben maça karışmayacağım baba diyor.
And at All Out, when Darby Allin, who's very ready, and C M Punk, I know you're ready, when you collide, it's gonna be showtime for sure.
Ready. İkisiniz de hazırsınız. Kapıştığınız zaman showtime olacak diyor. Oğlum canlı izlemek için şunu harbiden çok merakla bekliyorum ya. Bak C M Punk'tansa Darby Allin'a daha çok güveniyorum. Darby Allin'a çünkü C M Punk abi yedi yıldır güreşmiyor. İlla ki şey olacak. Yani yaşın da ilerlemesiyle ve bir süredir güreşmediği için illaki tökezleme durumu söz konusu olabilir. Darby Allin'ı bu, bu yönden gerçekten ya bu tarz artık yaşı ilerleyen yerlerde alttan gelenlere her zaman mesela Seth Rollins, Sting güreşmişler diye biliyorsunuz. Seth Rollins'e güvenirsiniz orada. Aynı onun gibi o mantık.
Darby Allin has been staring daggers at C M Punk, but we are just a matter of days away before these two men meet live this Sunday at All Out on pay-per-view.
C M Punk, C M Punk, C M Punk. Abi çok iyi face. Çok iyi, güzel. Cult of Personality ne zaman duysam tüylerim diken diken olan satayım ya.
Looking him right in the face.
Abi aklıma şey geliyor.
What would it mean to Darby Allin's career?
Bu adam bak bu adam Money in the Bank'te şu müzik de geldiği zaman falan var ya böyle on
Nationally, internationally, to beat C M Punk. To have his first match and lose.
çok iyiydi be.
Yeah.
A E W, which is highly
What do you see?
That's how
Gözlerim bak ne görüyorsun diyor ama Darby Allin'in gözleri de.
Important this match is to him. And that's our biggest
Bak tam burada size bir soru soruyorum. Şimdi bitireceğim zaten ufaktan videoyu.
And Sting recognizing the gravity of this situation, this match
Çünkü ben e, A E W ile ilgili
saying he will not be at ringside. He will let these two go to War.
böyle Tamam, burada kapattık. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben A E W ile ilgili, hatta dur bir dakika, ekrana şunu vereyim, böyle dursun. Şöyle olsun, tamam. Punk'la kapatalım. Ee, A E W ile ilgili tamam, güreşle ilgili ne kadar çok bilgim var biliyorsunuz, geçmişe dönük W W E ile ilgili falan özellikle. Ama A E W çok yeni bir şir-, yeni bir şirket ve ben daha yeni yeni başladığım için karakterlere hakim değilim. Karakterlerin geçmişine hakim değilim. Darby Allin tamam çok iyi güreşçi, izliyorum falan ama geçmişi nedir, nedir, şirkette ne kadardır vardır, nedir falan bunları bilmiyorum. Ufak ufak araştırıp öğreneceğim. O yüzden bir inceleme, ha, inceleme belki yaparım belki şeyden sonra. All Out'tan sonra tamamen bir acemi A E W izleyicisi gözüyle yaparım ve belki hoşunuza gider. Emin değilim. Ama şu an bununla ilgili bir tahmin, kim olur şey olur falan diyemem ama C M Punk'ı eğer geri döndürüyorsan, yani ileriye dönük bir kapı açmak istiyorsan C M Punk'ı kaybettirebilirsin. Ha ne olur Sting çekildim deyip tekrar gelir mi bilmiyorum ama Sting'in ben C M Punk'a böyle girişip saldırıp bilmem bir şeyler falan olacağını pek zannetmiyorum. Bilmiyorum ama C M Punk'ı sanki bu kadar getirdikten sonra herhalde aldırırlar gibi geliyor. Ama Darby Allin'a da birazcık şey gibi olmuyor mu? Karşısında kim olursa olsun abi. Genç ve başarılı bir isim. Karşısına eskilerden çok başarılı biri falan getiriyorsun falan ya. C M Punk'a sorsanız adım gibi eminim. Çünkü C M Punk A E W'ye gelirken dedi ki, ben dedi burada genç isimlerle falan takılacağım bunları. Ya bu benim için çok mutluluk verici bir şey dedi. Ben böyle işte genç, böyle heyecanlı insanlarla çalışmayı, öğrenmeye aç insanlarla çalışmayı çok seviyorum diye. C M Punk'a sorsanız yüzde yüz Darby kazansın bu maçı der. C M Punk'ın böyle takıntıları yok bak, biliyorsunuz değil mi? Bazı güreşçilerim var. Hayır baba falan filan der. Ben o kadar yıllar sonra geldim, ben bu maçı alacağım der. A E W C M Punk'ı kazandırabilir. Ama C M Punk'ı kişisel sorsanız Darby bu maçı alması lazım der. Ve o yüzden bilmiyorum ne olacak. Gerçekten de heyecanla bekliyorum. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece okulların resmen açıldığı ilk gün. O, o sabah yani gelmek isteyenleri beklerim. Twitch'te olacağım ben canlı yayında. üçte başlayacak. Ben herhalde böyle iki iki buçuk gibi falan açarım. Öyle beraber takılacağız. Ben de heyecanlandım. Vallahi C M Punk'ı ak-, aksiyonda görmek hoşuma gitti. Go to sleep yaptığını görmek hoşuma gitti. Güreştikçe de bu açılacak. Bu böyle bir şeydir. Her türlü konuda böyledir. Güreş de böyledir. Spor aktivitelerinde yaptıkça a-, açılırsınız. Şu an adam uzun zaman sonra aksiyona girdi farkındaysanız. Ağız burun falan. Ben heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır diyerek kapatayım. İlk defa A E W ile ilgili böyle bir içerik yaptım. Ama bu tarz şeyler devam ederse devamı da gelir. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an bu videoyu izleyebiliyorsunuz. İzlediyseniz şu an, ha, izliyorsunuz ya şu an beni. Telif gelmemiştir. A E W biraz sıkıntılı ya. Ama bu ileride telif gelmeyeceği anlamına gelmez. Haberiniz olsun. Şu an zaten izlemiyorsanız, <laughs> beni izliyorsanız telif yoktur. <laughs> Çok teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek dileğiyle.